Bir önceki bölümde Rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara. Yeni bölüm. Rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara. Rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara. Rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara rundara rorurera rirara. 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 Arkadaşlar üçünüzü de çok teşekkür ederim. Suçluyu hep birlikte devam ettirdik sizin sayenizde. Eğer siz olmasaydınız YouTuber olmak ve böyle bir Hint dizisini YouTube'da yayınlamak benim için sadece bir hayal olacaktı. Hepinize çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Arkadaşlar bu arada bu Suçlu'nun final bölümüydü. 8. bölümde final yaptım. Mihra, senin final hakkındaki düşüncelerini duymak istiyorum.
Yani bir şey yoktu ama çok eğlendik. Arabalara çarptık. Yani ne bileyim, duvarlardan <laughs> yuvarlandık, merdivenden yuvarlandık, atladık, bir şeyler yaptık öyle. Eğlendik.
Deniz, senin?
İlk olarak sadece bir dizi, hiçbir şey yok. Çok eğlendim. Yani kötü karakter olmak, yani böyle güzel bir his olduğunu öğrendim açıkçası. Güzel.
Piraye, senin?
Üzüntü duyuyoruz işte, devam ettirse daha iyi olurdu. Güle güle araba çarpmalar dediği gibi. Mesela kaynana.
Evet.
Kurşunla vurulma. Gelin. Biz de.
Açıkçası yani güzeldi.
Bence de.
Çekmek.
Ağır çekimde düşme.
Arkadaşlar hiç üzülmeyin çünkü yeni dizimiz Suçlular yakında yayında.
Link, abone olmayı sakın unutmayın.
Evet.
<laughs>
Lütfen.
Like atın.
Lütfen.
Hoşça kalın.
İzleyin. Lütfen, sizin için öldük.
<laughs> 3, 2, 1.
Evet.
Hoşça kalın.